Bu tedebbür nasıl bir şeydir? Bizim Cenab-ı Hak bu kadar emrettiğine göre herhalde hayatımızda var olan bir şey mi acaba diyeceğimiz bir husus. Tedebbür kelimesinin kökünde ardı, ardına varmak, ardını dolaşmak, art kelimesi var. Oradan türetilmiş bir kelime ve dübürden, yani ardından oluşturulmuş bu kelime manayı bütünüyle ihata etmek, ardını dolaşmak, çepeçevre kuşatmak anlamında bir düşünce, yaklaşım, irdeleme veya kurcalama, ama bunlar manayı yoklamak bakımından, bütün açılardan irdelemeyi anlatan kişinin öğrenmek ve kavramak yolculuğunda sarf edeceği bir efora karşılık gelir. Yani anlamla karşı karşıya durmaktan ibaret değil. Karşısına geçtiniz, eğer bu bir nesne olsaydı önünde durdunuz, cami mesela, geçtiniz önüne durdunuz, baktınız minareleri, kubbesi, girişi, sonra çektiniz gittiniz. Hafızanızda sadece önden bir görsel var. Bir düzlem halinde tek bir resim var hafızanızda. Bu tedebbür değil, bu olsa olsa nazar olur, bakmak gibi. Tedebbür ne? Tedebbür böyle baktıktan sonra bu caminin biraz şöyle sağa doğru ilerlediniz, 30 derece açı yaptınız. Açıyı yaparken de gözünüzü ayırmadınız, bakıyorsunuz. Açıyı değiştirdiniz, ilerlediniz, ilerlediniz, artık yan tarafa geçtiniz, 90 derece oldu. Oradan da bakıyorsunuz. Geçerken de böyle baka baka geçtiniz, artık camiyi bir 90 derece yan görüşe sahipsiniz. Tedebbür bunun için de kafi değil. Devam ettiniz, caminin arkasına kadar gittiniz. Şu anda ilk baktığınız istikametin tam tersindesiniz. Dübüre vardınız, ardına ulaştınız ve artık camiye tam arkadan bakıyorsunuz. Demin gördüğünüzün arkasından. Ama bu arada bu 180 derece yan taraftan bütün açılardan gördünüz. Kaldı diğer taraf, orayı da dönüp dolaşıp 270 ve sonra gelip 360'la başladığınız noktaya geldiniz. Artık siz camiyi bütünüyle 360 derece gördünüz. Ardını tamamen dolaştınız, ihata ettiniz, yani kuşattınız. İşte eğer anlam dediğimiz şey böyle nesne olsaydı, Fiziken bunun etrafını dolaşmak böyle olurdu. Ama anlam dediğimiz şey fiziksel bir nesne olmadığı için anlamın etrafını dolaşmak bu kez zihinsel gerçekleşiyor. O konuyu sağdan, soldan, önden, arkadan, alttan, üstten düşünmeye başlıyoruz. Böyle olursa nasıl olur? Peki bu konunun şu açıdan durumu nasıldır? Belli sorularla o konuyu anlamak için yokluyoruz. Belli sarsıntılarla konunun ne kadar muhkem, yargının ne kadar sabit ve esaslı olduğunu yokluyoruz. Yani bir manayı bazen de sarsıntılara uğratırız, yıkılıyor mu diye. Bunların hepsi tedebbürün bir parçasıdır. Şöyle bir durumda olsa nasıl olur diye hayalimizde o mananın koşullarını değiştiririz. Başka koşullarda bu anlama yolculuğunda kişinin sarf ettiği efor tedebbürün bir parçasıdır. Eğer önümüze konan yargı, yani o bir mana ifade eden yargı, eğer bazı zamanlarda geçerli, bazı durumlarda geçerliliğini kaybeden, dolayısıyla da esaslı bir hükme sahip değil ise onu şöyle biraz sarstığımızda çürür, kaybolur, düşer, sakıt olur, kararlılığını sürdüremez. Anlam kararlılığını sürdüremez. Ardına geçip baktığımızda önden baktığımız güzelliği kayboluyorsa güzelliğini sürdüremez. O zaman deriz ki bu belli açılardan belli bir geçerliliğe sahip ama şu şu zaviyelerden baktığımızda, şu açılardan değerlendirdiğimizde bu yargı doğruluğunu sürdüremiyor, güzelliğini sürdüremiyor, geçerliliğini koruyamıyor. O bakımdan Allah Azze ve Celle önümüze koyduğu kavli, yani sözü, her biri birer yargı içeren ifade, hüküm ortaya koyan ve hangi konu açısından bizleri yönlendiriyorsa şayet iddiasına göre hep en doğruya, iyiye, sağlama, güzele yönelten. İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvam. Bu Kur'an Var ya, bu Kur'an en sağlam olanla, en doğru olanla, en muhkem olanla, yani en möhkem olanla sarsılmaz. Bizde muhkem kelimesi böyle möhkem olarak, yani sarsmaya çalışırsan, zorlarsan sarsılmıyor, yıkılmıyor. Sağlam demek için. Anlam da böyledir. Eğer esaslıysa, eğer iyi düşünülmüş ise ama yaptığınız bir yasa maddesi, tedebbür etmeye çalıştınız ama çıkarttınız, 3 yıl 5 yıl geçmeden siz kendiniz değiştirmek istiyorsunuz. Çünkü aksayan yanları var. Baştan öngörülememiş hususlarda bekleneni vermiyor. Hatta faydalı olmasının yanı sıra bazı açılardan içtimai hayata zarar vermeye başladı. O zaman ne yapıyorsunuz? Tashihe yöneliyorsunuz. O bakımdan müellifler de böyledir, yasa yapıcılar da böyledir. İnsan ürünü olan her şeyde kemal, yani mutlak düzeyde kusursuzluk asla söz konusu değildir. O insanın kendisi çok geçmeden onu sağından solundan günceller, yeniler, değiştirir, iyileştirir vesaire. Dolayısıyla tedebbür bu açılardan kulların ürettiklerine yönelik olunca sürekli kusurlarla karşılaşır. Kulların yaptıklarını tedebbür ettiğimiz zaman ne kadar güzel, ne kadar iyi yapmış, yapmaya çalışmış olsalar da bir süre sonra kusurlarını görmeye başlarız. Biraz fazla kurcalayınca hemen oralarını ortaya çıkarırız. O yüzden bu yadsınmaz. Kullar açısından bu normaldir. Biraz devam ettiğinizde kul yapısı ne bekliyorsun ki derler. O zaman tedebbür yaklaşımı daha bir anlamlı hale gelir. Böyle olunca tedebbür kusursuz olanla, yani Allah'ın yapısıyla, Allah'ın sözüyle, Allah'ın yaratmasıyla kul yapısını, kul oluşturmasını, kul tekvinini, kul üretimini ister söz olsun, ister ürün olsun ayıran temel bir kavrama dönüşür. Adeta bir turnusol kağıdı olur. O bakımdan tedebbürle üzerine giderseniz, yani her açılardan yoklayacağım, geçerliliğini, güzelliğini, kıvamını, sağlamlığını korumasını bekliyorum derseniz, hangi müellifin bu anlamda kitabına yahut hangi ürünü üretenin ürününe yönelseniz, hangi sanatkarın sanatına yönelseniz, bu Allah'ın yapısı değil ki, elbette bir şekilde bir yerlerinde kusurlar olur der. O bakımdan tedebbür her açıdan yoklamayı ele alan ve kusursuzluk arayan bütüncül bir yaklaşım olunca sadece Cenab-ı Hakk'ınkinde olumlu sonuç verir. Cenab-ı Hakk'ın olmayan hususlarda sos verir, açık verir. İlla ki oralarda eksiklikler ve yetersizlikler karşımıza çıkar.